Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda birlikteyiz. Ve bugün yeniden zombi atak oynuyoruz arkadaşlar. Daha önceki bölüme çok fazla like geldiği için bugün devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekemedim. Ee, çünkü bir sürü şeyler oldu o arada falan filan. Pek zamanım olmadı. Ama şimdi güzelce çekeceğiz. İyice çekmeyi planlıyorum yani. Şu şekilde. Ve zombi ataka en son beş like gelmiş ve bu yüzden bugün onu devam edeceğiz. Arkadaşlar. Çok iyi yapıyorsunuz. Lütfen like atmaya devam edin. Beni sevindiriyorsunuz. Hmm. Bu arada yirmi sekiz abone olmuşuz. Gördüğümde çok sevindim. otuzu da yaparız. otuz yapalım yani. Ve bu arada bu, bu oyunlara devam edeceğimiz tamamen size bağlı. Bu arada en son Minecraft çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Pek güzel olmadı ama yine de yani. Çünkü neyse ne. Ama bugün yeniden Roblox oynayacağım. Boşuna ismimiz Roblox ekibi değil herhalde. Ama arkadaşlarla şu an pek yapamıyoruz. Onlar olmuyor yani. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada yakında Robux da harcayabilirim. Ya abi onu ben alacaktım. Almışım şu an yani. Ya ben kılıçla oynamayı da çok seviyorum yani. Çoğu insan silahla oynuyor fakat ben bayağı bir kılıçla oynamayı da seviyorum. Şöyle atalım. Arkadaşlar video çekmezken <laughs> Minecraft oynadığım için e, şeyi atma, atmak isterken gidiyorum sağ kliğe basıyorum. <gasps> Zombi ama tabii ki Roblox'u seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz otuz ve sonra artık elli falan olmak istiyorum. Yani yirmi sekizde zaten ben bayağı mutlu oldum.
Arkadaşlar. Bu arada ama şey sadece hiç yorum yazmıyorsunuz arkadaşlar. O birazcık kötü yani. Ben yorum falan okumak istiyorum. O yüzden yorum yazmanızı istiyorum lütfen. Eğer yapabiliyorsanız yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Ne çekmemi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane videomda her şey çekemiyorum demiştim. Orada da mobil oynuyordum ama şimdi artık laptop'tan oynadığım için her şeyi yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugün bugün bilmiyorum da level elli olabilir miyiz acaba? Level elli olursak iyi olur bayağı. Ama olamayız bence ya. Arkadaşlar. E, hiç zombi yok. E, şurada. Sanki şöyle bir zoomluyorduk şu Q'la mıydı? E ile mi? Bir şekilde zoomlayabiliyorduk da unuttum ama ismini. Neyse böyle oynayayım. Arkadaşlar bu arada şimdi gösterem Adak gösterebiliyorum. Bak mesela biz şu an arkadaşlar kolay modunda oynuyoruz. Eğer level elli olursak zor moda da geçebiliriz. Arkadaşlar. Sizden tek istediğim like atıp abone olmanız. Ve bildirimleri de açın. O zaman belki ilk izleyen siz olursunuz. Yani bildirimlerinizi açmayı tavsiye ederim. Bu arada her gün video atmak benim için zor. O yüzden her gün video gelmez yani. Belki böyle bayağı arda arda video gelebilir ama her gün yok. Bu arada ben YouTuber meslek yapmıyorum yani. Hobi olarak yapıyorum. Evet ve boss gelmiş. Ben konuşurken boss gelmiş. Boss nerede? Boss yok hocam, boss nerede? He orada. Slime König o ne be? Allah'ım. Sıvı köy, sıvı kral. Allahu Ekber. Hop, zıpla, zıpla, hop. Arkadaşlar biz bu oyunu biliyoruz ya.
Arkadaşlar bu arada birazdan bilerek ölüp zombi de olacağım. Şimdi değil ama. Çünkü buna ben iyi hasar vermem lazım. Ödül alalım. Evet, kırk yedi olduk. Çok iyi. Şimdi hemen bir reset atıp zombi olacağız. Çünkü en son zombi de olmuştuk ve gene olmamız lazım. Bu arada benim şurada Titan zombi petim var, bayağı güzel o da. Ve en son eksplozif zombiyi almıştık arkadaşlar, hatırlarsanız sizinle. Patlıyordu böyle. Evet, adamlara vurdum bu arada patlayarak. <laughs> Şu tam şu adamı. Eksplozif zombileri arkadaşlar yani gerçekten gıcık zombiler. Öldürünce patlıyorlar çünkü. Hatta yanınıza gelince de bir patlıyorlar. Bu arada azıcık Robux'um var yani. iki yüz on iki Robux'um var da. Bu oyuna şimdi harcamayacağım. Eğer üçüncü bölüm gelirse onu yaparız. Gel abi. Seni vurayım. Gel. Evet, patladım. Dövüş. Biz başka bir şey alabiliyoruz mu? üç bin. iki bin yedi yüz ellimiz var. Şuradan bir crate açalım istersen sen. Petrol. Şunu açacağız. Açamadım ki ya. Bakalım güzel bir şey çıkmaz yani. Ben şanssızım. Neyse en azından ya yok. Dedim ben şanssızım diye. Ya ya T T ya. Biz buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar? Gerek yok bana verme. Şu adam ne yapıyor? Niye bombacık almıyor? Dedim ve aldı ya. Keşke demesin. Ben alırdım. Aha bombe. Evet, eğer level elli olursak sizinle bayağı sevinirim arkadaşlar. Ama level elli olurken de bir video çekeriz ya. Ya da bir short falan. Siz de görürsünüz.
Evet arkadaşlar, üçe basıp böyle atsana. Hı. Böyle olmuyor. Arkadaşlar bu ice zombiler bu arada dikkat edin size vurmasınlar, yoksa donduruyorlar. Yani dondurmak da yavaşlatıyorlar demek istiyorum. Bu arada zombilerin kafasına vurarsanız daha çok canı gidiyor. Bunu biliyorsunuzdur eğer oynadıysanız. Hop hop hop. Arkadaşlar yani çok kolay bir oyun. Eğer kaybetmeyi sevmiyorsanız bu oyuna girin. Yani gerçekten çok kolay. Yani tamam, şimdi kocaman şey ölünce tabii ölüyorsunuz da. Evet, Love Zombie geldi, o yüzden yanıyorum. Bu arada şu Love Zombie alabileceğimiz en iyi zombi yani. En son Explode Zombie'yi aldık ya. Love Zombie en sonda o geliyor. Abi duvar. Bakın şu melekler var ya, onların çok fazla canı var. Aşırı. Evet arkadaşlar. Hop! Tank demon, tank demon. Hop, tank demon kaç. Benim niye canım dolmadı? Benim canımın dolması lazımdı. Evet, öldük. Arkadaşlar bu arada son bir level sonra elli oluyoruz. Yani iyi. Bayağı. Evet. Bu grinding bayağı iyi. Atıyorsun. Olmadı ama atamadım. Şuradan. Bunlar acaba fast zombilerden mi düşüyor ya? Arkadaşlar bu arada hakikaten level elli olacağız ha. Çok iyi. Bizim pet şu an ne yapıyor? Bizim pet yanımızda. Aha, ölümsüzlük arkadaşlar bakın. Ölümsüzüm şu an. Evet, hepsini dövdük. Evet, ölümsüzlük deyince tabii.
Tak. Şöyle biraz da yakın dövüş. Azıcık yakın dövüşlü oynayalım ben. Sen zombiye de yakın dövüş yapalım. Tamam abi, lava zombiye yakın dövüş yapılmaz. Evet arkadaşlar, yeni kılıç al al almışız. Aa arkadaşlar level elli olduk. Sü. Bakın sol altta level elli yazıyor. Ve Knight'ta arkadaşlar Ice Drache. Şu an skin hmm. Ne tuşa abi bu? Şöyle bir şey mi var? Evet arkadaşlar, sizinle beraber level elli olduk. Bayağı iyi. Ben şu an o şeyi taktım mı bu arada? Hı? Ice Drache, Ausrüsten. Of, neymiş bu ya? Bunun özel gücü falan var mı? Ya muhtemelen daha güçlüdür. Ve yeni silah alabiliyoruz arkadaşlar. Alalım mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. M on altı alalım mı? Şu zombi gitse reset atalım. Arkadaşlar şimdi yorumlara siz yazın lütfen. Bu M on altıyı alayım mı arkadaşlar? Şuraya da bir bakalım. Ben bu yerde zaten hiçbir şey alamıyorum. Neyse ne. Ya da bunu alabiliyorum. Neyse ne arkadaşlar. Şimdi yorumlara yazıyorsunuz. Bunu alalım mı? Lütfen. Lütfen. İzleyenler lütfen yazsın. Ve arkadaşlar bu videoya dört, beş, altı veya üstü like gelirse lütfen üstü gelsin. Yani arkadaşlar zor modu oynayacağım sizinle. Evet. Ne şimdi? Tamamen size bağlı arkadaşlar. Zor modu oynayabilir. Yani eğer like atarsanız zor modu oynarım arkadaşlar. Ve yorumlar ya abi dur bir ya. Ve yorumlara da yazayım mı? M on altı alayım mı onu yazın. Ee, evet bu video burada bitiyor ve görüşürüz.